İznik, Batık Bazilika'nın gizemi. Beklenmedik bir keşif.
Burası milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında İmparator Konstantin tarafından Hristiyanlığın temellerinin atıldığı ilk konsilin düzenlendiği yerdi. iki yüz elli piskopos, bugün hala milyarlarca insanın hayatına yön veren kuralları tanımlamak için bir araya geldi. Mesih'in ilahi duası, haftanın yedi günü duaya adanmış pazar günleri ve Hristiyan Paskalyası'nın Yahudi Paskalyası'ndan ayrılması. Bu olan İznik Gölü'nde yüzyıllar önce suya gömülmüş gizemli bir bazilikanın kalıntıları aynı bir rüyadaymış gibi sudan yükseliyor. Bema Duvarı, orta nefle apsis arasındaki temel duvarlardan biri. Bu alanda arkeologlar duvarın altında gömülü mezarlar ortaya çıkardılar. Yani bazilika inşa edilmeden önce oradaydılar. Ancak araştırmacıların mezarın içinde buldukları şey tüm tahminleri alt üst ediyor. Zaman sonra hüküm süren imparatorlar Valens ve Valentinianus zamanından kalma sikkeler. Sonuç artık tartışmaya kapalı.
Bu durumda İznik Bazilikası'nın bu şehit figürüyle bağlantılı olması bu nedenle tamamen mümkündür.
Cioè Per cui è assolutamente possibile che la Basilica di Iznik fosse legata alla figura di questo martire e proprio per questo
Dolayısıyla bir mabed ve hac yeri haline gelmesi oldukça olasıdır.
diventata proprio santuario e luogo di pellegrinaggio.
Zeus'un buraya İznik'e geldiğini ve çatışmanın burada gerçekleştiğini ve burada idam edildiğini belirtir.
Here on the shore.
Şehrin dışında sahilde.
Bu nedenle bazilika, Neofitos'un öldürülmüş olabileceği İznik kıyısında inşa edilmiş olmalıdır. Daha sonra ise burası genç şehide hürmeten bir hac yeri haline gelmiştir. Peki Roma'daki Papalık Hristiyan Arkeolojisi Enstitüsü bu konuda ne düşünüyor? El yazması ne anlatıyor? Neofitos milattan sonra üçüncü ve dördüncü yüzyıllar arasında Nikea'da doğar. Hristiyan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Neofitos, inancını erken yaşta gösterir ve ölmek üzere olan annesini hayata döndürmek de dahil olmak üzere bir takım mucizeler gerçekleştirir. Milattan sonra üç yüz üç yılında Roma valisi Dekeus, Nikea'daki Hristiyanları haraç ödemeye ve pagan tanrılara adaklar sunmaya zorlayınca Neofitos bunu reddedip valiye karşı gelir ve idam edilir.
Bu sene birkaç defa geleceğiz.
Bekliyoruz.
Kabul ederseniz.
Bekliyoruz tabii tabii. Ne demek, baş tacısınız.
Ve en önemlisi Mayıs sonunda yirmi dört yirmi beş Mayıs gibi oralarda Papa Hazretleri ile.